Evet, herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi bugünkü sorumuz tahtada yazılmış durumda. Bu bir MATHCOUNTS sorusu. Daha önce buradan hiç soru çözmemiştik. Biraz da oradan çözelim. Notumuzu alalım yan tarafa. Evet. MATHCOUNTS. Bu test ortaokul öğrencilerine verilen bir test burada. Evet, ilk önce sorumuzu biraz Türkçeleştirelim. Ne diyorlar işte? Diyelim Ayşe her hafta içerisinde her gün M miles kadar bisikletini sürüyormuş. Ondan sonra hafta sonları da her gün 5 miles daha fazla bisiklet kullanıyor. İşte deniliyor ki eğer Ayşe her hafta toplam olarak 94 miles bisiklet kullanıyorsa her hafta içerisindeki her gün ne kadar bisiklet sürmektedir diye soruyorlar. Evet. Videoyu burada durdurup biraz düşünmek isterseniz burada videoyu durdurma, burası videoyu durduracağınız yer. Yoksa başlayalım. Şimdi gene her zamanki gibi, yani bu soru işte okuduğumuzu matematik dilinde ifade edebiliyor muyuz, edemiyor muyuz? Onu ölçen bir soru. Deniliyor ki, ne deniliyor? Şimdi hafta içerisindeki her gün Ayşe M miles kadar bisikletini sürüyor. Dolayısıyla hafta içerisinde kaç gün var? 5 gün var. Dolayısıyla 5 gün, yani şöyle iyice açarak yazarsak 5 gün M sürüyor. Hafta içi, hafta sonlarındaki yani cumartesi ve pazar günleri ise 5 miles daha fazla. Dolayısıyla cumartesi günü M artı 5. Pazar günü de M artı 5 sürüyor demektir. Ve dedikleri de bütün hafta içerisinde eğer bisiklet kullanma uzunluğu 94, bu toplam 94'e eşit olmak zorunda. 94. Evet, bu yani şu okuduğunuzu matematik dilinde yazmak. Dolayısıyla buradan ne çıkar? Yani şurada gördü, şurada zaten ne vardı? 5M vardı. 5M artı, şunu açabilirsiniz. M artı 5 artı M artı 5 eşittir 94.
Buradan ne çıkıyor işte? 5M, 6M, 7M. 7M artı M artı 5 artı 5 10. 10 eşittir 94 ise buradan ne çıkar? Onu öbür tarafa alırsınız. 7M eşittir 84. İki tarafı da 7'ye bölerseniz ne çıkar buradan? 12 mi çıkıyor? 12 çıkar. 2, 7, 10. Yap. Evet. 12 çıkıyor. 12. Dolayısıyla hafta M, bu bulduğunuz M. M eşittir 12. Dolayısıyla hafta günü zaten sordukları da oydu. Dolayısıyla hafta içerisinde Ayşe her gün 12 miles bisikletini kullanmaktadır. Evet, bu sorunun çözümü de bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.